Çekiyor mu?
Evet. Neredeyiz?
Seferihisar'dayız.
Seferihisar nerede?
Gerisini bilmiyorum.
Sığacık.
Sığacık.
İkinci masaya alalım. Sandalye koyalım, ikinci masaya alalım. Beş kişiler.
Ben, ben
Evet.
Ben tek dondurma sade.
Tek dondurma sade ama şakalı dondurma. Hop aman al bakalım yakışıklı. Hoppala al bak burada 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 sıkı tut düşürme. Ne yaptın öyle sen kanka ya? Gel bakalım hop aman düşürme. Al al hoppa. Hop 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 hop. Aha burada. Afiyet olsun. Bitirdin mi sen? Çok çabuk yiyorsun sen ya. Gel de verelim kanka gel bakalım. Bak oraya ne düşmüş bak orada bir şey yoktu kandırdım sıkı tut düşürme al bakalım hop. Al bakalım ya aha burada. Hop yakala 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 hoppala yakala. Yakala afiyet olsun. Bitirdin mi? Ya çok çabuk yiyorsun sen ya. Al bakalım kanka sana bunu verelim torpilli. Yeter mi bu böyle?
Yok artık kaç tane?
Evet tek sade miydi sana?
Evet.
İki top yeter mi sana?
Hayır, tek top.
Tek top mu istiyorsun? Peki kanka. Evet al bakalım yakışıklı. Diğerleri nasıl olsun? Aa yine mi alamadın? Al kanka ya. Yaklaş ama yanıma gel. Uzak durma. Afiyet olsun. Al bakalım yaklaş ya. Evet ya. Şöyle buyur bakalım. Küsmek kaçmak yok ha. Al bakalım. Hop aman dikkat düş. Afiyet olsun. Lütfen sıkı tutalım abla ya.
Bu tarihi öncesi sokaklar gibi.
Hmm.
Para değil. Eski evler işte böyle. Ben kitapta canlandırmıştım. Yaşasın. Sonunda yine bak göründü. Hem de açık.
Açık. Acaba dönme dolaba binsek mi?
Oley. Şuna bak.
Çok eğlenceli.
Böyle. Böyle. Kim? Yok, burada değil.
Çok eğlenceli arkadaşlar. De Mini Dragon'dan sonra şimdi dönme dolaptayız.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi de roller coaster'dan sonra yani mini Mini Dragon'dan sonra şimdi ise şeydeyiz. Ay, heyecandan ne diyeceğimi unuttum. Şimdi, şimdi dönme dolaptayız.
Dönme dolap.
Daha tam hareket etmiyor çünkü daha binecekler var. Ve çok yüksekteyiz.
Ya şu an tepeye çıkıyoruz.
Evet.
Oo, aa. Babam da gitti Allah'ım.
Allah. Allah. Aşırı eğlenceli olacak.
Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Oo.
Ay.
Oley. Aa, hala mı biliyorlar? Aşağı bakıyorum ama bineni göremedim.
Koca Luna Park'ı görebiliyorum.
Çok eğlenceli.
Alo.
Evet, şu anda eğlenceliyiz.
Canım.
Başladı.
Efendim.
Eniştemler iniyor. Biz çıkıyoruz.
Ya iyi, biz, biz şimdi Sığacık'tayız. Şu anda dönme dolaptayız. Daha sonra arayayım mı seni?
Eniştemler iniyor, biz çıkıyoruz.
Hadi görüşürüz, bye bye. Anne, biz gidiyoruz. Nerede anne?
Allah benim azıcık yükseklik korkum vardı, onu da yendim.
Oo, çok güzel.
Çak.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Teyzemle eniştem.
Korkma korkma. Aa, korkuyor. Sonra şuna binerim bak orası.
Yavaş.
Hangisine ya? Şu kanguru olana. Aa, aa, çok güzel bakıyoruz etrafa. Hmm. Öyle sallıyor.
Evet arkadaşlar. Dolaptan sonra tam Aliya! Aliya! Eğlenceli olacak.
Rana gidiyoruz. Ateş.
Evet, bunu yapacağız arkadaşlar.
Evet Rana kalkıyor yavaş yavaş.
Gel. Arkadaşlar biliyorsanız söyleyeyim, karnımlar bok yapar.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada ben ilk defa Luna Park'a geldim.
Evet arkadaşlar, şimdi de müzik buldum. Ondan da ne yapayım? Ama evet arkadaşlar, şimdi ise artık biraz buldum. Devamını buldum. Hep de bitti. Böyle eğleniyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de müzik buldum. Ondan da ne yapayım? Ama
Yakacağım bir saniye. Tabii tabii tabii.
Anne video. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi Christmas Queen'in balon aldım. Hemen göstereyim. Hem de bunun ışıkları var. Işıkları burada böyle dönüyor. Ha, bu değişen ışık. Yılbaşı ağacınız varsa
Battı bu çocuk, battı bu çocuk, battı. Hadi bakalım kırk lira yaptık, buyurun.
yani eğer yılbaşı ağacınız varsa bunun ışıklarıyla aynı düzeyde çalışıyor. Bu en iyisi arkadaşlar. Diğerleri göz yoruyor da o yüzden.
Tabii tabii kapanıyor. Battı bu.
Evet arkadaşlar, şu anda balıkları izlemeye restorana geldik. Şimdi ikinci balıklara bakıyoruz. Bir sürü balık gelmiş. Bir sürü. Görüyoruz. Ama. Ama.